Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar diliyorum. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri YouTube kanalında 5. sınıf öğrencilerimiz için yapmış olduğumuz Fen Bilimleri dersi online deneme sınavının 20 tane sorusunun çözüm videosuyla karşınızdayım. Hepinize kolaylıklar dilerim. Evet, birinci soruda değerli öğrencilerim, güneşin üzerindeki güneş lekelerinin zamanla yer değiştirmesi aşağıdakilerden hangisinin kanıtıdır diye bir soru sorulmuştu. Tabii ki metni çok iyi anlıyor olmanız lazım. Güneşin yüzeyinde sıcaklığı farklı bölgeler bulunur. Güneşin yüzeyi yaklaşık 5500 santigrat derecedir. Ancak güneş lekeleri olarak adlandırılan bölgeler 3000 ile 4000 santigrat arasında sıcaklıkta olabilir. Sıcaklığı düşük olan bu bölgeler sıcak olan bölgelere göre daha koyu renkte görülürler. İşte burada sorumuzun metin kısmını iyi okuduğunuz ve tahlil ettikten, anladıktan sonra güneşin üzerindeki güneş lekelerinin zamanla yer değiştirmesi hangisinin kanıtıdır diyor. A şıkkında dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinin, B şıkkında dünyanın güneş etrafında dolanması, C şıkkında güneşin kendi etrafında dönmesinin ve D şıkkında da ayın dünya etrafında dolanmasının diyor. Yine online deneme sınavımıza katılan çok öğrencimizin kolay bir şekilde yaptığı bir soru olmuş. Dolayısıyla burada sorumuzun doğru cevabı güneşin kendi etrafında dönmesinin olacak. Çünkü güneşin üzerindeki güneş lekelerinin zamanla yer değiştirmesinin sebebi güneşin kendi etrafında dönmesidir. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı Ceyhan'ın C'si olmuştur. İkinci sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi güneşin özellikleri ile ilgili yanlış bir bilgidir diyor. Yani aşağıdaki şıklardan hangisi güneşe ait değildir demek istiyor. A şıkkında güneşin de tıpkı dünya gibi katmanları vardır ifadesi doğru bir ifade. B şıkkı güneşin dünyaya uzaklığı yaklaşık 150 milyon kilometredir, yine doğru bir ifade. C şıkkı güneşin şekli küreseldir ifadesi yine doğru bir ifade. Ancak D şıkkında güneşin çapı dünyanın çapından daha küçüktür ifadesi yanlış bir ifadedir. Dolayısıyla ikinci sorumuzun cevabı D şıkkı olmuştur. Sıradaki sorumuz, üçüncü sorumuz, yukarıdaki bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Üç tane yargı verilmiş. Birinci yargıda güneş orta sıcaklıkta olan ve dünyaya en yakın yıldızdır ifadesi doğru bir yargı. İkinci ifade dünyanın çekim gücü güneşin çekim gücünden fazladır ifadesi yanlış bir ifade. Ve son olarak üçüncü yargımız güneşin çapı dünyanın çapının yaklaşık 109 katıdır ifadesi doğru bir ifade. Dolayısıyla 1 ve 3. ifadelerimizin birlikte olduğu Bursa'nın B şıkkı sorunun doğru cevabı olmuştur.
Sıradaki sorumuz dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuzda güneş ve dünya arasındaki büyüklüğü modellemek isteyen öğrenci hangi iki nesneyi seçmelidir diyor. Güneşin dünyadan tabii ki model olarak ve görüntü olarak, büyüklük olarak daha büyük olduğunu bileceksiniz değerli öğrencilerim. A şıkkında pilates topu ve misket diyor. Yani pilates topunu güneşe, misketi de dünyaya benzetmiş. Evet, bence doğru bir ifade. Bursa şıkkında, B şıkkında güneşi deniz topuna, dünyayı ise pilates topuna benzetmesi yanlış olmuş. C şıkkında güneşi nohuta, dünyayı deniz topuna benzetmesi yine yanlış. D şıkkında güneşi tenis topuna, dünyayı pimpon topuna ifade etmesi yine yanlış olmuş. Dolayısıyla büyüklük olarak dünya ve güneş arasındaki büyüklüğü modellemek isteyen öğrenci elbette A seçeneğinde olan pilates topu ve misketi bence seçmek zorunda. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun cevabı Adana'nın A şıkkı olmuştur. Beşinci sorumuzda ise yukarıdaki meyve ve sebzeleri kullanarak güneş ve dünyanın büyüklüğünü karşılaştıracak bir model hazırlamak isteniyor. Güneş ve dünya için hangi meyve veya sebzeyi kullanırsa modeli doğru olur diyor. Burada karpuz, bezelye ve domates gösterilmiş. A şıkkına baktığımızda güneşi karpuzla, dünyayı bezelye ile modellemeye çalışılmış. Evet, bu doğru olur çünkü karpuz bezelyeden çok büyüktür. Çünkü güneşi karpuzla, dünyayı bezelye ile göstermek doğru olur. B şıkkında güneşi bezelyeye, dünyayı domatese göstermiş. Halbuki güneş dünyadan daha büyük olacaktı. Dolayısıyla domates bezelyeden daha büyüktür. O zaman domates dünya, güneş ise bezelye olmayacaktır. C şıkkında güneşi domatese benzetmiş, dünyayı karpuza benzetmiş. Yine bu ifadede doğru bir ifade olmaz. Çünkü güneş büyüklük olarak dünyadan büyük olacak. D şıkkında güneşi bezelyeye benzetmiş, dünyayı karpuza benzetmiş. Tabii ki bu da olamaz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Adana'nın A şıkkı olmuştur. Çünkü güneşi karpuza, dünyayı bezelyeye benzetmek doğru bir modelleme yapmak şeklinde gerçekleşir. Beşinci sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Sıradaki sorumuz 6. soru. 6. soruda bir model ve görsel var. Çok dikkatli bir şekilde görseli anlıyor olmanızı tahmin ediyorum. Anlamışsınızdır. 16 Temmuz 1969 tarihinde Ay'a ilk uzay yolculuğu Apollo 11 adlı uzay aracıyla gerçekleştirilmiştir. Ay'a ilk adım atan astronot Neil Armstrong olmuştur. Ay'a ilk adım atan astronot ismi Neil Armstrong'tur. Ayın yörüngesindeki uydular günümüzde hala Neil Armstrong ve arkadaşlarının ayak izlerini görüntülemektedir. Aradan çok uzun yıllar geçmesine rağmen bu ayak izleri neden hala kaybolmamıştır? Yani aydaki ayak izinin kaybolmama nedenini soruyor.
A şıkkında ayın kendi etrafında dönüşünün yavaş olması, bunun buradaki ayak izlerinin kaybolmamasıyla herhangi bir ilgisi yoktur. B şıkkı ayda yer çekiminin dünyadan çok daha az olması. Evet, ayda yer çekimi dünyadan daha azdır. Bu bilgi doğrudur. Ama bu doğru bilgi acaba buradaki ayak izlerinin kaybolmama nedeni midir? Bence değildir arkadaşlar. Kesinlikle buradaki ayak izlerinin kaybolmama nedeni buradaki atmosferik yağış şeklinde hava olaylarının meydana gelmemesi olacak zaten. C şıkkında aydaki yüzey yapısının farklı olması. D şıkkı ayda rüzgar, yağmur gibi hava olaylarının olmaması. Bakın biraz önce benim söylediğim ifade D şıkkına yerleştirilmiş. Dolayısıyla Neil Armstrong ve arkadaşlarının ayak izlerinin hala uzun yıllar geçmesine rağmen kaybolmama nedeni ayda rüzgar gibi, yağmur gibi hava olaylarının olmamasıdır. Dolayısıyla 6. sorumuzun cevabı Denizli'nin D şıkkı olmuştur. Sıradaki 7. sorumuz yine ayla ilgili bir özellikleriyle ilgiliydi. Aşağıdakilerden hangisi ayın özelliklerinden birisi değildir diyor. Ayın özelliklerini çok iyi tanımamız lazım. A şıkkında ay ince bir atmosfere sahiptir bilgisi doğru. B şıkkında ay üzerinde canlılar yaşamını sürdürebilir ifadesi değerli öğrencilerim yanlıştır. Zaten deneme sınavına giren çok öğrencimiz bu soruyu doğru yanıtlamış. C şıkkında doğal ışık kaynağı değildir. Doğru bir ifade. D şıkkı dünyanın uydusudur. Doğru bir ifade. Bize hangisi ayın özelliklerinden birisi değildir diye soruyordu. Cevabımız Bursa'nın B'si olmuştur. Ay üzerinde canlılar yaşamını sürdürebilir. Doğru cevap B şıkkıdır. 8. sorumuzda yine ayın temel özelliklerini bilmek gerekecek. İlke fen bilimleri dersi için ayda canlıların yaşayamama sebepleriyle ilgili bir poster hazırlayacaktır. Buna göre İlke'nin hazırlayacağı postere aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diyor. A şıkkında ayın atmosferinin olmaması. Evet, ayın atmosferinin olmaması ayda canlıların yaşayamama sebepleri olarak gösterilebilir. A şıkkındaki bilgi yazılabilir bir ifadedir. B şıkkında ayda yeterli oksijenin bulunmaması. Evet doğru, çünkü bu özellikle ayda canlıların yaşayamama sebepleri arasındadır. C şıkkında ayın yüzeyinde kraterlerin olması. Bence sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. Yani ayın yüzeyinde kraterlerin olması ayda canlıların yaşayamama sebepleri arasında yazılamaz. D şıkkı ayda gece gündüz sıcaklık farkının çok olması yine ayda canlıların yaşayamama sebepleri arasındadır. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı, 8. sorumuzun cevabı Ceyhan'ın C şıkkı olmuştur.
Dokuzuncu sorumuz yine ayla ilgili bir soru. Yukarıda ay ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir diyor. Ayın çok ince bir atmosferi olduğu bilindiğine göre aşağıdakilerden hangisi bu bilgiyi doğrular nitelikte değildir diyor. Hemen metnimizi dikkatli bir şekilde okumamız gerekecek. İnsanın Ay'a ilk ayak bastığı 1969 yılından önce bile Ay'da hayat olmadığı, çünkü Ay'ın atmosferi bulunmadığı bilinmiyordu. Bilim insanları bunu Ay'da gün batımı olmadığını keşfettikten sonra anladılar. Dünyada gün batımı sırasında hava yavaş yavaş kararır. Çünkü güneş battıktan sonra bile hava güneş ışıklarını yansıtmaya devam eder. Oysa Ay'da gündüzken bir anda gece olur. Ayda havanın bulunmaması buranın güneş ışınları karşısında korumasız olduğu anlamına gelir. Bize bu verilen ayla ilgili bilgiler verilmişti değerli öğrencilerim. Ayın çok ince bir atmosferi olduğu bilindiğine göre aşağıdakilerden hangisi bu bilgiyi doğrular nitelikte değildir diyor. A şıkkında ayda gün içinde sıcaklık değişiminin çok fazla olması evet doğru bir bilgidir. B şıkkında ay yüzeyinin büyük bir bölümü taşların parçalanması sonucu tozla kaplıdır ifadesi yine doğru bir ifadedir. C şıkkı ayda yağış ve rüzgar gibi meteorolojik olaylar sıkça görülür ifadesi değerli öğrencilerim yanlış bir bilgidir. D şıkkı yine canlı yaşamı için elverişli değildir ifadesi de doğru. Dolayısıyla bu güzel sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'ın C şıkkı olmuştur. Evet, sıradaki sorumuz yine ayla ilgili. 10. sorumuz, ay ortamında yaşamı olumsuz yönde etkileyecek faktörler şu şekilde sıralanabilir. Yer çekiminin azlığı, atmosfersiz ortam, sıcaklık farklarının döngüsel olarak değişmesi, aşındırıcı dış etkiler diye bize güzel bir bilgi vermiş. Bu olumsuz özellikler göz önünde bulundurularak 4 tane yargı verilmiş bize. Ayda yaşamın olabilmesi için yukarıdaki fikirlerden kaç tanesi doğrudur diyor. Birinci yargı, yer altına yaşam alanları kurulabilir ifadesi. Evet, doğru bir ifade. İkinci yargı, gece ve gündüz arasındaki zaman çok olmasından dolayı canlıların yaşaması için gerekli enerji depo edilebilir ifadesi yine doğru bir ifade. Üçüncü ifade, ay şartlarına uyum sağlayabilecek canlılar araştırılarak bulunması ve genetik olarak zor şartlara uygun hale getirilebilir ifadesi doğru bir ifade. Ve son olarak dördüncü ifade, canlıların yaşayabileceği fanuslar yapılabilir ifadesi de yine doğru bir ifade. Ayda yaşamın olabilmesi için yukarıdaki fikirlerden kaç tanesi doğrudurun cevabı Denizli'nin D şıkkı olmuştur değerli öğrencilerim. Bu soruda çok öğrencimiz maalesef hata yapmış. Umarım videonun bu bölümünü çok daha dikkatli dinlemişsinizdir. 10. sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmuştur.
Sıradaki sorumuz 11. sorumuz değerli öğrencilerim. Yine ayla ilgili bir soru. Ayın 1, 2 ve 3 numaralı hareket süreleri için yapılan açıklamalardan hangisi doğrudur diyor. Birinci ifadede bakın dikkat ederseniz görüyorsunuz saat yönünün tersi yönünde bir hareket var. Ayın kendi ekseni etrafında dönme hareketi. 2 numara ile dikkat ederseniz ayın dünya etrafında dolanma hareketinden bahsediliyor. Ve 3 numara ile de ayın güneş etrafında dünya ile birlikte dolanma hareketinden bahsediliyor. Bütün hareketler saat yönünün tersi yönünde gerçekleşiyor zaten. Şimdi diyor ki ayın 1, 2 ve 3 numaralı hareket süreleri için yapılan açıklamalardan hangisi doğrudur diyor. A şıkkında 1 ve 2 numaralı hareket süreleri yaklaşık olarak birbirine eşittir diyor. Birinci hareket hatırlarsanız ayın kendi ekseni etrafında dönmesi. İkinci hareket ise ayın dünya etrafındaki yapmış olduğu dolanma hareketi. Evet, bu 1 ve 2 nolu hareketlerin süreleri yaklaşık birbirine eşittir. Doğru cevap A şıkkıdır. Zaten bu da ayın dünyadan bakılınca hep aynı yüzünün gözükmesini sağlayacaktır. B şıkkında 1 ve 3 numaralı hareket süreleri yaklaşık olarak birbirine eşittir. Yanlıştır. Yani ayın kendi etrafında yapmış olduğu dönme hareketinin süresiyle ayın güneş etrafında dünya ile birlikte dolanmasının süresi asla birbirine eşit değildir. C şıkkında 2 ve 3 numaralı hareket süreleri yaklaşık olarak eşittir diyor. Yine yanlıştır. Yani ayın dünya etrafındaki dolanma hareketinin gerçekleştirildiği süre ile ayın güneş etrafında dünya ile birlikte dolandığı süre birbirine eşit olamayacaktır. D şıkkında da 1, 2 ve 3 numaralı hareketlerin süreleri birbirinden tamamen farklıdır ifadesi yine yanlıştır. Çünkü birinci ifade olan ayın kendi ekseni etrafında dönme hareketini yaptığı süreyle 2 numaralı hareket olan ayın dünya etrafındaki dolanma hareketi yaklaşık 27,3 gün olarak birbirlerine eşittir. Dolayısıyla 11. sorumuzun cevabı Adana'nın A'sı olmuştur. Sıradaki sorumuz 12. sorumuz değerli öğrencilerim. Bu sefer güneşle ilgili bir soru var sırada. Yukarıda güneşin yapısı ve özellikleri ile ilgili verilenlere bakılarak 3 tane yargı verilmiş. İfadelerinden hangileri ile ilgili fikir edinilebilir diyor. Hemen buradaki metnimizi dikkatli bir şekilde okumamız gerekecek. Evet, metnimizde güneş, güneş sistemindeki bazı gezegenlerin aksine gazlardan oluşur. Yapısında bol miktarda bulunan hidrojen atomlarının çok hızlı bir şekilde çarpışmaları sonucu oluşan helyum, bu helyum olacak. Helyum atomunun etrafa yaydığı enerjiden dolayı ısı ve ışık kaynağıdır. Hidrojen ve helyum güneşin %99'luk kısmını oluştururken %1'lik kısmı magnezyum, silikon, demir ve oksijenden oluşur. Dünyaya yaklaşık olarak 14 milyon kilometre olan güneş, dünyadan 1 milyon 300 bin kare daha büyüktür. Dış yüzeyinin sıcaklığı 6000 derece iken iç sıcaklığı 12 milyon santigrat derecedir diye güneşle ilgili bilgiler verilmiş. Şimdi 3 tane yargımızı okuyarak güneşin yapısı ve özellikleriyle ilgili hangi fikirler edinilebilir, hangi fikirler sonuç olarak çıkartılabilir demek istiyor.
Birinci yargıda güneşte bulunan hidrojen atomlarının oranı. Değerli öğrencilerim, dikkat ederseniz metinde güneşte bulunan hidrojen atomlarının oranına dair bir ifade verilmemektedir. Dolayısıyla birinci yargı buradan bir fikir olarak çıkartılamayacaktır. İkinci yargı, güneşin ısı ve ışık kaynağı olması kesinlikle buradan çıkartılır. Dikkat ederseniz sizin için çiziyorum. Bakın etrafa yaydığı enerjiden dolayı ısı ve ışık kaynağıdır ifadesi kullanıldı. Üçüncü ifade ise dünya ile güneş arasındaki uzaklığın büyüklüğü. Evet, dünyaya yaklaşık olarak 14 milyon kilometre olan güneş ifadesinde de yine üçüncü yargıdan bahsedildi. Dolayısıyla değerli öğrencilerim, sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'ın C'si olmuştur. Online deneme sınavına katılan çok öğrencimizin bu soruyu doğru yapması, özellikle öğrencilerimizin yeni nesil tarzda sorulara yavaş yavaş uyum sağladığını göstermektedir. O yüzden kanalımızda yine yeni nesil beceri temelli sorularla ilgili bol miktarda videomuzda mevcuttur değerli öğrencilerim. 12. sorumuzun cevabı Ceyhan'ın C şıkkı olmuştur. Sıradaki sorumuz 13. sorumuz yine güneşle ilgili verilen metinden hareketle üçgen, kare, daire yargıları var. Çıkarımlarından hangileri yapılabilir diyor. Yine metni çok iyi anlıyor olmamız lazım. Güneşin merkezinde enerjinin üretildiği çok sıcak bir çekirdek bulunur. Bu enerji ışınımla dışarıya doğru hareket eder ve ısı taşınım bölgesi yani konveksiyon denilen dış katmana ulaşır. Sıcak gaz akımlarının yüzeye taşındığı enerji buradan ısı ve ışık olarak hızla uzaya kaçar. Yüzeyin sıcaklığı 5500 santigrat derecedir. Güneş lekeleri güneşin yüzeyindeki koyu tonlu bölgelerdir. Bunlar 1000 derece daha soğuktur. Bazı güneş lekeleri dünyadan daha büyük olabilir ifadesi verilmiş. Şimdi buradaki yargıları okuyarak bunların hangilerinin çıkarımlarından hangilerinin yapılabileceğine karar verelim. Üçgen ifadesi güneş lekeleri güneşin ortalama sıcaklığından daha soğuktur ifadesi doğru bir ifade. Bakın dikkat ederseniz güneşin yüzey sıcaklığı 5500 dereceydi ama güneş lekeleri güneşin yüzeyindeki koyu tonlu bölgelerdir. Bunlar 1000 derece daha soğuktur ifadesiyle üçgen yargısının doğru olduğunu anlıyoruz. Kare, güneş dünyadan çok büyüktür ifadesi yine değerli öğrencilerim buradan çıkartabileceğimiz özelliklerdir. Bazı güneş lekeleri bile dünyadan daha büyükse o zaman güneşin dünyadan çok büyük olacağı bilgisi çıkartılır. Daire ise güneş katmanlardan oluşur ifadesi yine doğru bir ifade. Bakın dış katmana ulaşır ifadesi yani dış katmandan bahsediyor. Dolayısıyla yine güneşin merkezinden bahsediyor. Güneşin merkezinde enerjinin üretildiği çok sıcak bir çekirdek bulunur derken aslında katmanlardan bahsediyor. Dolayısıyla dairede doğru olduğu için sorumuzun doğru cevabı Denizli'nin D şıkkı olmuştur. Üçgen, kare ve daire ifadeleri doğrudur. 13. sorumuzun cevabı D seçeneği olmuştur.
14. sorumuzda verilen ifadelerin doğru ile gösterilmesi D ile, yanlış ile gösterilmesi de Y ile karar verilecek ve karar vererek ilerlendiğinde hangi sembole ulaşılır diyor. Hemen ilk sorumuzu okuyalım. Güneşe çıplak gözle bakmak göz sağlığını olumsuz etkiler ifadesi doğru bir ifade. Şimdi sıradaki soruyu, yıldız yaptığım soruyu okuyorum. Güneşteki gazların patlaması sonucu etrafa ısı ve ışık yayılır ifadesi yine doğru bir ifade olduğu için yıldızdan çıkmak gerekecek. Yıldız ifadesi de A şıkkında mevcut olduğu için 14. sorumuzun doğru cevabı değerli öğrencilerim Adana'nın A şıkkı olmuştur. Sıradaki sorumuz 15. sorumuz değerli öğrencilerim. Taha tabloda güneş ile ilgili doğru ifadelerin olduğu kutucukları boyayacaktır. Buna göre Taha'nın doğru boyadığı tablonun görünümünü aşağıdakilerden hangisidir diye güzel bir soru sormuş. Şimdi hemen dikkatli bir şekilde soruları cevaplamaya çalışalım. Doğru kutucukları boyayacağız. Biz de öyle yapalım. İlk kutucukta bir gezegen olduğunu söylüyor. Halbuki güneş bir yıldızdır değerli öğrencilerim. Dolayısıyla ilk karemiz boyanmayacak. Yani doğru bir ifade değil burası. Yanlıştır burası. Hemen yanındaki ifadeyi okuyorum. Yapısında hidrojen, helyum ve diğer gazlar bulunmaktadır ifadesi doğru bir ifade olduğu için bu ifade değerli öğrencilerim taranacaktır. Buralar taranacak. Aşağıdaki ifadeye geçtim. Küre şeklindedir. Evet, yine güneşle ilgili küre şeklinde olması doğru bir ifade olduğu için burası da taranacak. Yapısında katı katmanlar vardır ifadesi yanlış bir ifadedir. Çünkü gaz tabakalardan meydana gelir demesi lazımdı. Dolayısıyla değerli öğrencilerim şıklara baktığım zaman A şıkkında üstteki yandaki iki şıkkı boyamış. Dolayısıyla bu doğru olamaz. B şıkkında sadece aşağıdaki ve soldaki kareyi boyamış. Evet, aşağıdaki soldaki kare boyanması gerekir ama onun çaprazındaki yani üstteki sağdaki karenin de boyanmış olması gerekecek. İsterseniz ben boyanması gereken yerleri şöyle sarı fosforlu kalemle sizin için boyamak istiyorum. İşte bu karelerin boyanmış olduğu şıkkı dikkat ederseniz Denizli'nin D şıkkında görmek mümkündür. Dolayısıyla değerli öğrencilerimiz sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmuştur. Güzel bir soru. 15. sorumuzun cevabı D şıkkıdır. 16. sorumuz yine güneşle ilgili bir soru. Yukarıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D harfi, yanlış olanların başına Y harfi yazılırsa aşağıdakilerden hangisine ulaşılır diyor. Hemen birinci ifademizi okuyalım. Güneşin ısısı ve ışığı kendine aittir ifadesi doğru bir ifade.
İkinci ifade güneş dünyadan çok küçüktür ifadesi yanlış bir ifade. Ve son ifademiz gündüz gözlemlenebilen tek yıldız güneştir ifadesi yine yanlış bir ifade değerli öğrencilerim. Buraya baktığımızda bu ifadenin, yani yukarıdan aşağı doğru doğru yanlış yanlış şeklinde geçen ifadenin Bursa'nın B şıkkında geçtiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu güzel sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olmuştur. 17. sorumuz değerli öğrencilerim yine güneş ve yapısı ve özellikleriyle ilgili. Güneş ile ilgili olarak verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur diyor. Hemen cümlelerimizi dikkatli bir şekilde okuyalım. İlk ifademiz güneş dünyamızdan 384 bin kilometre uzaktadır ifadesi yanlış bir ifadedir. İkinci ifademiz güneşin yapısında helyum, hidrojen gibi gazlar bulunur ifadesi doğru bir ifadedir. Üçüncü ifade büyüklüğü ay ile aynıdır ifadesi yanlıştır. Ve dördüncü ifademiz, son ifademiz güneşin şekli küreye benzer ifadesi doğru bir ifade olduğu için dikkatli bir şekilde soruyu çözdüğünüzde iki tane ifadenin doğru, iki tane ifadenin yanlış olduğunu görmüş oluyoruz. 17. sorumuzda güneş ile ilgili olarak verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur diyordu. İki tanesi doğru olduğu için sorumuzun cevabı Bursa'nın B şıkkı olmuştur. 18. sorumuzda Esma Fen Bilimleri dersinde güneş ve dünyanın büyüklüklerini karşılaştıracak bir model hazırlamak istiyor. Buna göre Esma modelinde aşağıdakilerden hangisini kullanırsa hata yapmış olur diyor. A şıkkında bakın güneş ve dünyayı karşılaştırırken bence doğru bir ifade kullanılmış. Çünkü güneşi karpuza benzetmiş, dünyayı bakın burada şeftaliye benzetmiş. Dolayısıyla karpuzun diğer meyveden çok daha büyük olduğunu, yani güneşin dünyadan büyük olduğunu görüyorsunuz. B şıkkında ise güneşi elmaya benzetmiş, dünyayı kavuna benzetmiş. Böyle bir benzetim mümkün değildir, doğru değildir. Çünkü güneş dünyadan çok daha büyük olacaktır. C şıkkında ise dikkat ederseniz güneşi daha büyük, dünyayı daha küçük göstermiş, doğru. D şıkkında da yine güneşi daha büyük, dünyayı daha küçük göstermiş, doğru. Dolayısıyla buna göre Esma modelinde aşağıdakilerden hangisini kullanırsa hata yapmıştır olur ifadesinin cevabı, yani 18. sorumuzun cevabı Bursa'nın B şıkkı olmuştur değerli öğrenciler. 19. sorumuz yine güneşle ilgili güzel bir soru. 19. sorumuzda güneşin yapısı ile ilgili daha çok ayrıntılı çalışma yapacak Parker Solar Probe uzay aracının çalışmasını zorlaştıran etkenlerden 3 tane yargı verilmiş. Yukarıda verilenlerden hangileri bahsedilmemiştir diyor. Metni çok iyi okumamız gerekecek. NASA güneşi incelemek amacıyla 2018 yılında Parker Solar Probe adlı uzay aracını uzaya gönderdi. Uzay aracı Korona olarak adlandırılan güneşin atmosferine girerek 7 yıl boyunca güneşin etrafında 24 tur atacak. Uzay aracının görevini yerine getirebilmesi için aşırı yüksek sıcaklıklarda baş etmesi gerekecek. Uzay aracının içinde dolaşacağı atmosfer yüz binlerce derecenin üzerinde ve maruz kalacağı bu aşırı sıcaklıklara dayanabilmesi için üzerinde özel tasarlanmış bir sıcaklık kalkanı koruyacak. Uzay aracı üzerindeki kablo ve sensörler de buna uygun olarak üretilmiştir diyor. Diyor ki güneşin yapısıyla ilgili daha ayrıntılı çalışma yapacak Parker Solar Probe uzay aracının çalışmasını zorlaştıran etkenlerden hangileri bahsedilmemiştir diyor. Birinci ifadede güneşin kütlesinin büyük olmasından dolayı çok fazla kütle çekim kuvvetinin olması, bundan bahsedilmemiş değerli öğrencilerimiz. Dolayısıyla birinci ifade doğru şıklar arasında zaten yer alması lazım. Bakın D şıkkında birinci ifadeyi saymadığı için biz de onu saymıyoruz. İkinci ifade güneşin atmosferindeki sıcaklığın çok yüksek olması. Burada değerli öğrencilerimiz bakın uzay aracı, isterseniz çizeyim sarı fosforluyla. Uzay aracının içinde dolaşacağı atmosfer yüz binlerce derecenin üzerinde ve maruz kalacağı aşırı sıcaklıklara dayanabilmesi için üzerinde özel tasarlanmış bir sıcaklık kalkanı koruyacak ifadesiyle ikinci ifadeden bence bahsedilmiştir. Üçüncü ifademiz ise güneşin dünyaya çok uzak olması ifadesinden bence yine bahsedilmemiştir. Dolayısıyla birinci ve üçüncü ifadelerin yer aldığı Ceyhan'ın C'sinden yani 1 ve 3'ten bahsedilmemiştir. Dolayısıyla 19. sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'ın C'si olmuştur. Değerli öğrencilerim, online deneme sınavımızın 20. ve son sorusunun çözümüyle karşınızdayım. Yukarıda güneş ile ilgili verilen bilgilerden hareketle çıkarımlardan hangileri yapılabilir diyor. Hemen metni dikkatli bir şekilde okuyalım. Özellikle yeni nesil sorularda metinleri çok dikkatli okumanız lazım. Bu yüzden kitap okuma çalışmasına çok önem vermiş olmanız beklenir. Güneşin yüzeyi tıpkı fırtınalı bir deniz gibi sürekli hareket halinde olan, fokurdayan ve kaynayan çok sıcak bir gaz kütlesidir. Arada sırada gaz alevleri fıskiyeler gibi binlerce kilometre yüksekliğe çıkabileceklerdir. Bunlara güneş fışkırması adı verilir. Sonunda bunlar kıvrılarak geri düşerler. Ayrıca sık sık güneş patlaması denilen şiddetli patlamalar da olur. Bu patlamalar uzaya parçacıklar saçar. Bu parçacıklar ise dünyada manyetik fırtınalara neden olur diye güzel bir bilgi verilmiş. Yukarıda güneş ile ilgili verilen bilgilerden hareketle çıkarımlardan hangileri yapılabilir diyor. Birinci ifadede güneşte meydana gelen bazı olaylar dünyada farklı etkilere neden olurlar ifadesi doğru. Çünkü dikkat ederseniz bakın güneş patlaması denilen şiddetli patlamalar da olur. Bu patlamalar uzaya parçacıklar saçar. Bu parçacıklar ise dünyada manyetik fırtınalara neden olur diye birinci yargının doğru olduğunu burada net bir şekilde görüyorsunuz.
İkinci ifademiz güneşin sıcaklığının çok yüksek olduğunu da yine buradan çıkartmak kesinlikle mümkündür. Burada güneşin çok büyük miktarda arada sırada gaz alevleri, fıskiyeler gibi binlerce kilometre yüksekliğe fışkırabildiğinden bahsediyor. Çünkü güneşteki kaynayan çok sıcak bir gaz kütlesinden bahsediliyor. Üçüncü ifademizde ise güneş dünyanın etrafında dönme hareketi yapar ifadesi zaten yanlış bir ifadedir. Çünkü güneş dünyanın etrafında dönmez. Üçüncü ifadeyi buradan çıkartmak mümkün olmadığı için sorumuzun doğru cevabı değerli öğrencilerimiz, son sorumuzun cevabı, 20. sorumuzun cevabı 1 ve 2 ile Adana'nın A şıkkı olmuştur. Değerli öğrencilerim, inşallah online deneme sınavını çok güzel bularak çözdüğünüzü gerçekten çok büyük bir yüksek katılımdan dolayı anlıyoruz. İnşallah İsmail Hoca ile Fen Bilimleri YouTube kanalındaki videoları izleyerek bilginize bilgi katabilirsiniz, yorum gücünüzü artırabilirsiniz. Özellikle 5. sınıf öğrencilerimiz için konu anlatım ve soru çözüm videolarımız ve online deneme sınavlarımız mevcut. Kıymetli öğrencilerim, yeni bir konu anlatım, soru çözüm ve online deneme sınavı soru çözümünde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.